Van Büyükşehir Belediyesi kent genelindeki yol ağını daha kaliteli ve konforlu hale getirmek için 13 ilçedeki yol ve asfalt çalışmalarını sürdürüyor sevgili izleyiciler. Belediye son olarak Erciş'te 25 kilometre yol ve asfaltı vatandaşın hizmetine sunmak için çalışıyor.
Van Büyükşehir Belediyesi kent genelindeki yol ağını daha kaliteli ve konforlu hale getirmek için 13 ilçedeki yol ve asfalt çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca kentin en kalabalık kırsal ilçesi olan Erciş'te başlatılan çalışmalar devam ediyor. İlçede sezon başından bu yana 12 noktadaki 21 kilometrelik yolda yarma, dolgu, sanat yapıları, taş duvar, menfez, altyapı ve sıcak asfalt çalışması tamamlanırken 2 noktadaki 4,5 kilometrelik yolda ise çalışmalar sürüyor. Asfalt çalışması yapılan 3 kilometrelik Salman Ağa Mahalle yolu yıllar sonra sıcak asfalta kavuşurken mahalle sakinleri yapılan çalışmalardan memnun olduklarını ifade ettiler.
Yolumuz yoktu zaten. Tek şeritli bir yolumuz vardı. Stabilizeydi çoğu. Şu an yolumuzu yaptılar. Çok da güzel yol oldu. Baya bir özverili çalıştılar. Allah razı olsun.
20 sene, 25 sene, daha 30 seneden beri stabilize yoldan gidip geliyordu. Tozdan millet çok rahatsız, kazalar oluyordu. Bu yolumuza en az senede 10 sefer kaza oluyordu. İnsanlar ölüyordu. İnsanlar zarar görüyordu. Araçlar devriliyordu. Kış olunca yol açılmıyordu. Yol alçak olduğu için tıkanma oluyordu. Şu anda yolumuz yapıldı. Asfaltımız dört dörtlük yapıldı. Zemininden üstüne kadar dört dörtlük asfalt yapıldı bize.
Salihiye Mahallesi, Akyol Tepesi, Deliçay bağlantı yolunda yapılan duvar çalışmaları da devam ederken, mahalle yolunda ise Ulaşım Dairesi Başkanlığı'nca yol çizgileri ve trafik levha çalışması yapılacak.